Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda ilginç bir arabayla birlikteyiz. Tabi Instagram'dan takip edenler gördü ama siz daha görmediniz. Renault 19 Cabrio. Bu aracı bize temin eden Özkan Güneş, Güneş Otomotiv'e çok çok teşekkür ederim. Araç zaten sahibinden.com'da ilanda, Güneş Otomotiv diye aratırsanız Bahçelievler görebilirsiniz. Yani ilgisi olan arkadaşlar da girip bakabilirler araca. 1.8 motora sahip bu araç. 1.8 16 valve. Ruhsatta 77 kW yazıyor. Aşağı yukarı 100 beygir civarı bir araba. Tam net teknik detaylarına ulaşamadık. Şöyle manuel açılıyor üstü. Tamamen bilek gücüyle elinizle kaldırıp açıyorsunuz üstünü. Etrafında döneyim şöyle. Araba orijinal kalmış bu yıla kadar. Bir işte jantlar falan yapılmış. Orijinal jantı değil bu. Sonradan jant atılmış. Ama genel hatları falan, fiziği falan orijinal kalmış yani araba baya. İçini falan size birazdan göstereceğim. Böyle bir ilginç arabaydı dükkan komşumda. Dedim hazır böyle bir araba varken sizlere çekeyim. Hep böyle piyasadaki olan arabalardan bıktınız. Şöyle içine binelim. Çerçevesiz kapı, kabrio geleneği. Şöyle göstergelerini göstereyim size. 220 kadranı var. 7000 devir gösteriyor. Altıda muhtemelen kesiliyordur da. Şöyle. Airbag var. Direksiyonda tek airbag var. Kliması yok bu aracın. Orijinal Renault ilk teybini görüyorsunuz arkadaşlar. Orijinal teybi. Şurada bir saat. Passat'larda hala devam eden saat. İşte şunlar çeşitli merkezi kilit, dörtlü, işte arka cam buhar çözücü vesaire, bu tarz şeyleri buralardan ayarlayabiliyorsunuz. Klima olmadığı için AC tuşu yok. Radyonun buradan da hükmedebiliyorsunuz radyoya. Şöyle bir körlüklüğümüz var. 5 ileri vites topuzumuz burada. Şöyle koltuk ısıtmalarımız var. Enteresan. Cabrio koltuk ısıtma olmalı. Şöyle kilitli bir torpidomuz var. İkili bardaklı koruyor. Şuraya işte dosya vesaire koyabilirsiniz. Şuradan kilitleyebiliyorsunuz isterseniz bunları da. Şuralar kumaş kaplama. Şu üst sert camlar şuradan açılıp kapanıyor. Saklama alanlarımız burada. Koltuklarımız böyle. Yanal desteği falan. O yıllar baz alındığında gayet güzel. Yani araba bu. Şöyle göstereyim. Elektrikli aynaları var. Elektrikli aynayı da şuradan ayarlayabiliyoruz. Burada yine saklama alanı var. Sis tuşları falan burada. Onları da buradan basabiliyorsunuz. Şurada saklama alanları mevcut. Böyle bir araba. Bagajını Evet, şöyle bir bagajı var. Derin bayağı ama pek alan dar, yani pek bir şey koyulamaz bagaja. Göstereyim. Şöyle kapatabiliyoruz. Şöyle anahtarı şöyle arkadaşlar. Şu tuşla bastığında kapatıyor, bastığınızda açıyor. Bu tuş yardımıyla tamamen kapanıp açılıyor. Hoparlörler var şurada arka tarafta. Onu da göstereyim. Arka cam otomatikleri de şurada. İki koltuğun arasına koyulmuş. Şöyle arkaya da iki kişi rahatlıkla sığabilir. Güzelce bir araba. Tekrardan merhabalar. Aracın sürüşündeyiz Sercan'la birlikte.
Merhaba arkadaşlar.
Biraz sallanıyor.
Sallanıyor kamera. <laughs> Hmm.
17 jant var ya. Jantlar sonradan koyulma.
Güzel olmuş ama.
He?
Güzel olmuş.
Güzel jant. Biraz Sercan bir tık sesli konuşacağım. Yoksa duyulmaz. Hala yaka mikrofonunu yaptırmadık. Rüzgar da var. Saçlarımız bozulmasa bari. <laughs> Sercan ilk kez üstü açık bir arabaya biniyor.
Çok mutluyum şu an.
<laughs> He?
Çok mutluyum şu an.
Değil mi? Sercan bak, üstü açık arabalarda camları kapattığında rüzgardan en az şekilde etkilenirsin kardeşim. Daha önceden binmiş biri olarak söylüyorum. Tamam mı bak? Şunları, arkaları da şuradan kapatalım. Bindik yani biz üstü açık arabaya Sercan'cığım. Araba 1.8 motor, 100 beygir civarı söylediğim gibi 77 kW yazıyor ruhsatta ama internette 135 beygir falan gördüm ama hangisi doğru tam bilmiyorum ama ben 100 beygir olarak değerlendireceğim. Şu an yürürü falan çok hoş bir araba. Yani keyifli bir araba. Vites geçişleri falan çok yumuşak var ya Sercan. Debriyaj falan pamuk gibi. Bu arada şunu da öğrendik. Bu araba 2016 yılında gümrükten alınmış Türkiye'de. Yani yurt dışında bakımları falan kitapçıklarında baktık. Hep yurt dışında yapılmış bu arabanın bakımları vesaire. Yani yurt dışında kullanılmış bir araba. Sonradan Türkiye'ye giriş yapmış bir araba 2016 yılında. 2'de ahım şahım bir performansı yok ama gidiyor. Fren hiç yok. Fren no fren. <laughs> Frenleri biraz zayıf tabii. Yeni sistem arabalar kullandıktan sonra bu arabaların frenleri biraz zayıf geliyor insana. Ama çok dikkat çekiyor. Herkes dönüp arabaya bakıyor yani. Şu kameramız da fena sallanıyor ha. Bir vantuz daha alacağız mecburen. Çok dikkat çekiyor arabaya. Herkes dönüp bir kere bakıyor arabaya.
Babam bile kaç kere baktı.
He? Değil mi?
Babam bile kaç kere baktı.
Arabanın böyle dikkatleri yani ben ilk kez gördüm.
Ben de aynen.
Cabrio 19 ilk kez gördüm ben. Yani internette görmüşümdür ama yani Böyle karşı karşıya ilk kez yüzleştim. İlk kez gördüğüm bir araba. Yani fotoğraflardan daha çok dikkat çeken bir araba. Böyle tasarımı falan. Benim hoşuma gitti. Ne yalan söyleyeyim araba. Performansı bence yani 95-94 model bir arabaya göre performansı bence gayet canlı bir performansı var.
Aynen öyle.
Motoru güzel yani bu araba performansı iyi. O spor hissini yaşatıyor. Çünkü o zamanlar normal 1.6, 1.4 Renault 19'lardan sonra çok canlı bir motoru var. Ve arabada bak örneğin direksiyon orijinal ilk direksiyonu deforme olmamış.
Değil mi? O dikkatimi çekti. Evet.
Torpidoda çatlak yok. Yani vites falan yani araba gerçekten güzel ve özenle kullanılmış belli.
Koltuk ısıtma.
Koltuk ısıtma var. Arabada koltuk ısıtma var. Cabrio arabaların ama genelinde vardır.
Saate falan baksana.
He bak Passat'ta da var.
Hı.
Mercedes'te de var birçoğunda. Saat var arabada. Analog saatimiz var. Yakıtını konuştuk aşağı yukarı yani 60-70 kuruş arası bir yakıtı var aracın. Eski nesil bir araba. 1.8 motor, eski motor. Bu tarz motorların trafikli ortamlarda bu kadar yakmaları normal. Çünkü yakıt fiyatları belli. Siz bakmayın yeni nesil arabalar gitgide yakıtı düşürmek için her şeyi yapıyor firmalar. Ama bunlarda öyle bir şey yoktu. Bunlar yakıyordu. 60-70 kuruş civarı bir yakıtı var. Performansı canlı söylediğim gibi. Yol tutuşunu vesaire deneme fırsatımız olmadı. Çünkü Bahçelievler'de burada kullandık. Ama bu arabayı Kocaeli'den almışlar. Yol tutuşu falan gayet iyi yani virajda falan bana söylediği gayet iyi alan arkadaş. Onu söyledi bize. Yol tutuşu falan gayet iyi durumdaymış arabanın. Konforu lastikler 17 olduğu için biraz sert. Bayağı sert. Çünkü 17'ye çevirmişler arabanın lastiklerini. Ama Sercan cabrio araba her zaman bir başka ya. Şuraya baksana ya. Değil mi? <laughs> Öyle. <laughs> Çok değişik. Sadece insan yağmur yağarsa ne yapacağım diye korkuyor. Çünkü bu elle kapanıyor.
Elle değil mi?
Mekanizma yok yani. Ve bunda böyle otururken sanki herkes bana bakıyormuş hissi var bir de bu arabada Sercan. Hani o üstü kapatınca sanki bir mahremiyet oluyor ama bu tarz bir arabada sanki herkes bize bakıyormuş. Yani bir tarafımız açıktaymış gibi bir his hissediyorum ben. Seni bilmiyorum da bende öyle oluyor Sercan.
Yani yorganın bir tarafı açık kalır ya.
Aynen, sanki yorganın bir tarafı açıkta valla. Şöyle bir kesici de var. İyi iyi, performansı iyi.
Aynen canlı ya.
Ben sevdim. Baksana gaza oturduğun anda ayırıyor araba.
Tek eksiği arkadan itiş olmaması.
Evet, cabrio olunca insan ister istemez araba arkadan itişli olsun diye bekliyor. Arkadan itişli olmalıydı diye bekliyor. Biz de onu bekledik. Yani ilk baktığımızda arkadan itişli değil mi şeyi. Ama Renault'da pek olmadığı için arkadan itişli. Bunu bir Tofaş yapsaydı arkadan itişli olurdu belki Sercan'cığım.
Yani bir eski bine meydan okurdu belki.
<laughs> Bir S2000 değil ama. <laughs> Çok tatlı ama ya. Ben çok sevdim arabayı ya.
Aynen.
Böyle yani var ya, aşağı yukarı ilanda yazılan fiyat ne bilmiyorum. İlanına bakabilirsiniz arkadaşlar. Sonuçta galerinin bir arabası bu arkadaşımızın. 25 lira seviyelerinde yani böyle alayım, hafta sonu bineyim, keyif için binilecek bir araba yani Sercan.
Aynen. Evet.
Samimi konuşuyorum bak, çünkü temiz doğanlar 20 bin lira civarı iken bu araba bu paralara normal yani. Alacaksın bu arabayı. Böyle hafta sonu yazın dışarıya çıkayım. Parası olanlar için konuşuyorum bunu.
Evet.
Yazın dışarıya çıkayım. Böyle dikkatler benim üzerimde olsun. Bir de sarı renk, orijinal sarı.
<laughs>
Sonradan sarı değil arkadaşlar araba. Bu Megane Coupe'lardaki sarı vardı bilirsiniz. O yıllarda çok meşhurdu. Megane Coupe sarısı. Çok güzel yani, dediğim gibi çok dikkat çeken ve yani bu arabanın kalkıp da size işte performansını falan bahsettik ama işte şu böyle, şu şöyle, işte şurada, bunları anlatmaya gerek yok. Yani bu arabanın anlatılacak noktaları günlük kullanımda nasıl olur vesaire. LPG'siz biraz sıkıntı yapar günlük kullanırsa. Şansımıza asfalt kazı çalışması var. Arabada kabrio olduğu için çok ses alıyor kardeşim. Yani günlük kullanımda dediğim gibi yakıtı biraz sıkıntı açabilir sizlere ama LPG ile tolere edebilirsiniz. LPG uyumu var. LPG ile tolere edebilirsiniz. Ha, bagaj komple iptal olur. Zaten olmayan bagaj tamamen gider. Nasıl yaparlar onu bilmiyorum ama bu arabayı zaten alan adam bence günlük kullanmaz. Hafta sonundan hafta sonuna bu arabayla gezecek, tozacak, binecek yani. Benim görüşüm. Sen ne diyorsun?
Doğru düşünüyorsun.
Ama arabanın bak, bu yaşında araba ön takımında, motorunda, yürüyeninde en ufak bir sıkıntı yok ha.
Evet.
Çok canlı motoru var. Ön takımında hiç ses yok. Yani böyle hiç lakur lukur değil araba yani. Bizim de var ya, bugün buralar niye böyle trafik ya? Cumartesi buralar genelde boş olur. Şansımıza buralar hep trafik. Korna, he. Sağdan. Oo, Renault'un düttü cik cik kornasından değil. Bak ağır korna. Sercan. Orijinali mi bu acaba ya? Orijinaldir çünkü bu araba geneli orijinal kalmış. Oğlum frenden çok korkuyorum yalnız ya. Alışmışız ya yeni arabaların fren sistemine. Ama var ya, herkes arabaya bakıyor bak. <laughs> Sercan çok dikkat çekiyor ya. Şahsen ben de yani bir yerde otursam bu araba böyle önümden geçse ben de bakarım ya.
Aynen.
Saçların uçuşuyor kardeşim. <laughs> Geçen kabrio arabadaydık da hasta olduk falan. <laughs> Böyle de bir araba arkadaşlar. Tanıtalım dedik sizlere. İlginç bir araba, enteresan bir araba. Dediğim gibi tam anlamıyla yeni araçları test ettiğimiz gibi bir test olmasını beklemeyin siz. Sonuçta model yılı belirli. Daha doğru düzgün teknik verilerine ulaşamıyoruz internet vasıtasıyla. Tam teknik verilerini, torkunu vesaire aktaramadım sizlere. Dediğim gibi 60-70 kuruş yakan bir araba İstanbul'da. Sen ne diyorsun Sercan? Söylemek istediğin bir şey var mı araç hakkında?
Valla ben arabayı çok beğendim.
He.
İmkanım olsa alırdım belki ya.
Değil mi? Bunu alacaksın, hafta sonu gezeceksin ya Sercan.
Aynen.
Harbi diyorum bak, samimiyetle. Hafta sonu alır gezerdik biz bu arabayla ya. Baksana. Sahilde böyle turladığını, sahil yoluna çıkıyorsun bu arabayla. Oh temiz mis. Böyle turluyorsun abi.
Ben ayağa da kalkardım.
He?
<laughs> Ayağa da kalkardım.
He, apaçilik de yapardın. Bir Instagram'dan yazmış ya bize. Sizi YouTube beni sarmadı ama Instagram'da elit apaçisiniz yazmış. <laughs> Elit apaçiliğimizi de yapardık. Ayağa kalkardık. Her ne kadar 25 milyar da olsa cabrio yani. Cabrio kabriyodur.
Yani.
Sinyalimizi verelim, dönelim. Yavaş yavaş testi bitirelim. Çünkü anlatacaklarımız kısıtlı arkadaşlar. Ben kalkıp bu arabanın neyini anlatayım sizlere. Bu kadar. Güzel bir araba, keyifli bir araba. Ben şahsen testi hiç bitmesin isterim yani. Bu arabayı alıp gezmek isterim yani. Bir 50-100 lira yakıt atayım, gezeyim bu arabayla isterim yani.
Aynen.
Çok keyifli bir araba bana göre. Bu test bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi eğer aracı merak edenleriniz varsa sahibinden.com'da araştırıp bulabilirler.
Olabilir.
Bedavadan sahibinden reklamını da yaptık. <laughs> Araştırıp bulabilirler. Umarım beğenmişsinizdir. Bir başka testte görüşmek dileğiyle.